Şair Halil Cibran. Şiir Yarı Aşıklarla Olma. Yarı aşıklarla olma, yarı arkadaşlarla dost olma, yarı yetenekleri okuma, yarım hayat yaşama ve yarı yarıya ölme, yarım karar verme, gerçeğin yarısında durma, yarım uyuma ve yarı hayallere kapılma. Susuyorsan sonuna kadar sus ve konuşursan sonuna kadar konuş. Yarım olan, yaşamadığın bir hayat, söylemediğin bir sözcük, gecikmiş bir gülümseme, ulaşamadığın bir aşk, tanımadığın bir dostluktur. Yarım, en yakınlarına bile seni yabancı kılan ve en yakınlarını sana yabancı yapan şeydir. Ve senin sevdiğin kişi, senin öteki yarın değildir. O, aynı anda başka yerde olan sensin. Yarım yudum susuzluğunu gidermez, yarım tabak seni doyurmaz, yarım yol hiçbir yere ulaştırmaz ve yarım düşünce sonuca erdirmez. Yarım senin güçsüzlük anındır. Ama sen güçsüz ve çaresiz değilsin. Çünkü sen yarım bir insan değilsin. Sen insansın. Yarım bir hayat değil, tam bir hayat yaşamak için yaratıldın. Yarım bir hayat değil, tam bir hayat yaşamak için yaratıldın.